İlk yardımdan bahsedeceğim ben de. İlk yardım nedir bilen var mı? İstemediğimiz bir durumla karşılaştığımızda tıbbi araç gereç olmadan yapılan müdahaleye biz ilk yardım diyoruz. Bunu yapan eğitim almış kişilere de İlk yardımcı diyoruz. İlk yardımın amaçları neler? Yaşamsal fonksiyonları sürdürebilmek, hastanın ya da yaralının iyileşmesini kolaylaştırmak ya da kötüleşmesini engellemek. Peki ilk yardımın temel uygulamaları neler? Koruma, bildirme, kurtarma. Bu üçünü unutmayalım. Korumadan kastımız ne? Mesela diyelim ki başımıza kötü bir olay geldi ve biri kalp krizi geçirdi ya da çok kötü bir trafik kazası geçirdi. Etraf çok karışık. Belki onun zararlanması daha da artabilir. Dolayısıyla biz güvenli bir çevreyi sağlamamız gerekiyor. Etrafı güvenli hale getirmemiz gerekiyor. Bu birinci amacımız. İkincisi bildirme. Bildirmeden kastımız da nereye arıyorduk biz ilk önce? yüz on ikiyi değil mi? bir bir ikiyi arıyorduk. Ne söylüyorduk peki aradığımızda? Nelerden bahsediyorduk? Mesela yüz on ikiyi aradığımızda nerede olduğumuzu, kaç tane yaralı olduğunu, kimler var bunlardan bahsediyorduk. Bir de kurtarma var. Kurtarmada da hastanın çok fazla hareket etmemesini sağlıyoruz ve hemen hastaya müdahale ederek onun hayatta kalmasına yardımcı oluyoruz. Bir de ilk yardımın A B C'si var. Aslında bu A B C İngilizce kelimelerden geliyor. Açacak olursak hastanın soluk alıp vermesi çok önemli değil mi? Bunu nasıl sağlayacağız? Ağzının içini kontrol edeceğiz. Herhangi bir şey var mı diye, varsa çıkartacağız ve nefes almasının devamlılığını sağlayacağız. Burada da yapmamız gereken başını geriye doğru itip, burada da bak görüyorsunuz fotoğrafta, çenesini aşağıya doğru çekip nefes almasını kolaylaştıracağız hastanın ya da yaralının. İkincisi solunumuna bakacağız. Bunu da nasıl kontrol ediyoruz? Bak, dinle, hisset yöntemiyle. Nasıl bakacağız? Göğsü şişiyor mu? Hastanın göğsünün şişip inmesine bakabiliriz. Dinleyebiliriz nefesini ve hissedebiliriz yanına yaklaşarak. Üçüncü olarak da dolaşımına bakıyoruz. Dolaşımından kastımız da elimizi üç parmağımızı boynumuza götürelim. Burada bir tane damardan kalp atışımızı hissedebiliriz. Hissediyor musunuz? Kimler hissetti? Değil mi? Buradan işte bakabiliriz hastalarınkine de, yaralınınkine de ya da kardeşimizin başına kötü bir şey geldi istemeyiz. Bebektir, bir yaşının altındaysa o zaman da kolumuzdan bakabiliriz. Bebeklerde de kol bölgesinden bakarak dolaşımını kontrol ediyoruz. Çok ciddi bir durumla karşılaştık. Hastanın kalbi durduysa, solunumu durduysa kalp masajı, yani bu dolaşım veya solunum durduğunda bizim oksijenlenmemiz çok önemli değil mi? Biz soluk aldığımızda oksijen alıp veriyoruz aslında ve dokularımıza oksijen gidiyor. Eğer ki e, solunumumuz ya da kalbimiz durursa oksijenlenmemiz sağlanamaz. Hayatımızı kaybedebiliriz. Dolayısıyla bunu engellemek için dışarıdan müdahale yapmamız gerekiyor. Yani kalp masajı ya da kalp masajı ile beraber hastaya dışarıdan solunum veriyoruz. Bunu tabii siz daha çok küçüksünüz, yapmanızı beklemiyoruz ama bir görelim, bir videoda izleyelim nasıl yapıyorlarmış sağlık ekipleri bunu. Ses geliyor mu?
Ses gelmiyor ama ben anlatayım. İlk başta soruyoruz iyi misiniz diye. Yani bilincinin açık olup olmadığını kontrol ediyoruz ve hemen yüz on ikiyi aramasını söylüyoruz yakınımızdaki herhangi birine. Daha sonra üstündeki kıyafetleri çıkartıyoruz. Açıyoruz. Ve az önce söylediğim bu ağzının içini kontrol ediyoruz. Yani hava yolu açıklığını sağlıyoruz. Bir şey varsa çıkartıyoruz. Başını geriye doğru itip çenesini de yukarıya doğru kaldırıyoruz. Baş çene, baş geri, çene yukarı pozisyonu veriyoruz. Sonrasında bak dinle hisset. Yani dinliyor, göğsüne elini koydu, yukarıya kalkıp kalkmadığına bakıyor. Sonra da doğru noktayı bulup, şimdi bulacak. Elini C şeklinde yapıyor, göğüs üst kısmı ve alt kısmından. Avucun, avucunun ayasını doğru yere, yani e, işaretlediği yere koyuyor ve bastırmasını sağ, bastıracak. Yaklaşık beş santimetre kadar bastırıyor e, ve kollarının da dik olması, kendisinde dik pozisyonda olması e, isteniyor burada. Ve bu hareket kalp masajı arkadaşlar. otuza iki. otuz tane kalp masajı yapıyor ve iki defa da solunum veriyor. Şimdi solunum verirken de göreceksiniz. Bunu ne zamana kadar devam etmesi gerekir sizce? Var mı fikri olan?
Hocam iki dakika mı?
Hayır. Evet, kendine gelene kadar hasta ya da tıbbi e, ekip gelesiye kadar bu işleme devam ediyor. Soluk yolu tıkanmalarından bahsedeceğim. Hiç böyle boğazına bir şey kaçan oldu mu daha evvel? İnsan panik oluyor değil mi ilk başta? Yani solunum yollarında aslında iki türlü tıkanma oluyor. Tam ya da yarım tıkanma. Yarım tıkanmada konuşabiliyoruz ama panik oluyoruz. Nefes almamız zorlaşıyor. Eğer tam tıkanma söz konusuysa o zaman nefes bile alamıyoruz. Morarmaya başlıyoruz ve kendimizi çok kötü hissediyoruz. Panik halinde oluyoruz. Eğer ki başımıza kötü bir olay geldi ve boğazımıza bir şey kaçtı. O zaman yapmamız gereken ne? Tabii ki çok panik halindeyiz. Hemen arkasına geçiyoruz. Kardeşimiz olabilir bunun. Ev, e, bu kardeşimiz olabilir ya da işte yanımızdaki arkadaşımız olabilir. Arkasına geçiyoruz. Biraz eğilmesini söylüyoruz ve iki kürek kemiğinin arasına, yani şöyle geç. İki kürek kemiğinin arasına beş yedi kez şöyle şu avuç içimizin şu noktasıyla beş yedi kez vuruyoruz ve sonra evet sert vuruyoruz ama şimdi onun bir şey kaçmadığı için <laughs> boğazına sadece yumuşak yumuşak, ben göstermek için söylüyorum sadece. Biraz örnek veriyorum aynen. Böyle bu şekilde beş yedi kez vuruyoruz ve ağzını kontrol ediyoruz çıktı mı çıkmadı mı diye. Sonrasında eğer ki hala çıkmadıysa Heimlich manevrası diye bir şey duydunuz mu? Parmağımızı bu şekilde yapıyoruz. Bakın avuç, avucumuzu kapatıyoruz böyle. Daha sonra elimizi de bu şekilde üstüne koyuyoruz. Burada midesinin üst kısmına Heh, gördünüz değil mi? Şöyle yukarıya doğru kaldırıyoruz. Bunu da beş yedi kez yapmamız öneriliyor. Tabii o birazcık daha eğilmesi gerekiyor. beş yedi kez bu e, işlemi de tekrar ediyoruz. Ve sonrasında zaten genellikle çıkartılmış oluyor yabancı cisim. Eğer çıkmıyorsa yüz on iki bir bir ikiyi arayarak yardım istiyoruz. Teşekkür ederim. Geçebilirsin. Hemlik manevrası ya da iki kürek kemiğimizin arasına beş yedi kez vuruyoruz. E, yanıklar çeşitli türlerde olabiliyor. Kimyasal yanıklar olabiliyor, elektrik yanıkları olabiliyor ya da suyla haşlanma tarzı yanıklar olabiliyor. Eğer birinci derecede yanıksa böyle derimizin üzerinde ufak kızarıklıklar görebiliriz ve biraz ağrı hissederiz. Evet, en baştaki gibi biraz ağrı hissederiz. Eğer ikinci derecede yanık varsa böyle su toplayabilir, kabarcıklar olabilir. Kabarcıkları kesinlikle patlatmıyoruz, koruyoruz onları, iyileşmesini bekliyoruz. Eğer üçüncü ya da dördüncü derecede yanıklarımız varsa artık yumuşak doku, kemikte zararlanmış oluyor. Onlar da muhakkak acil müdahale gerektiriyor. Üçüncü, dördüncü artık muhakkak hastanede tedavi görmek zorunda kalabiliyorsun. Dolayısıyla üçüncü, dördüncü derecede yanık kimsenin başına gelmesin, dikkatli olalım. Bunun için de ne yapmıştık? Ocaklarda olan sıcak çaydanlıkları falan ellemememiz gerekiyor. Ya da böyle sobalardan uzak durmamız gerekiyor. Ee, yanıcı aletlerden uzak durmamız gerekiyor. Mesela diyelim ki biri yanıyor. O anda gördük. Kardeşimiz üzerine su döküldü. Ne yapmamız gerekiyor? Ya da ocakta bir anda alev aldı. Böyle bir durumda panik yapmayacağız. Sakin olacağız. Hemen ateşle olan bağlantıyı keseceğiz. Bunun için de işte bir battaniye olabilir, bir örtü olabilir. O kişinin üzerine örtmemiz gerekiyor. Sonra yanan bölgeye yirmi dakika boyunca suyla yıkamamız gerekmekte. Suyla yıkadık. Daha sonrasında kesinlikle ovmuyoruz o bölgeyi ya da herhangi bir masaj vesaire yapmıyoruz. Eğer ciddi bir yanık varsa hemen yüz on ikiyi arıyoruz ve müdahale edilmesini, hastanede müdahale edilmesini sağlıyoruz. Tabii bu arada bol sıvı almasını da sağlamamız gerekiyor. Çünkü yanıklarda sıvı kaybı söz konusu olabiliyor. Eğer kimyasal bir maddeden yanık çıktıysa kimyasal maddenin üzerimizden uzaklaşmasını sağlıyoruz. Bu da mesela üstümüzdeki bir kıyafete bulaştıysa onu çıkartmamız gerekiyor. Yine suyla o bölgeyi yıkamamız ve daha sonrasında doktora başvurmamız gerekmekte. Eğer elektrik yanığı, bu elektrik yanığı da nasıl olabilir? Prizlere elimizi sokmuyoruz değil mi? Hiç kimse prize elini sokmuyor. Elektrik yanıkları genellikle prizlerden çocuklar merak ediyor, sokabiliyor ellerini. Buna bağlı olarak çıkabiliyor ve bu yüzden de orada da elektrik bağlantısının kesilmesi lazım. Annemize babamıza hemen şalteri edilmesiyle ilgili söylememiz gerekiyor. İşte mesela kardeşimizin başına böyle bir şey geldi, istemeyiz ki. Öyle bir durum olduğunda şalterleri indirmesini, elektrik bağlantısının kesilmesini söylememiz gerekmekte. Hemen sakin olmamız, o bölgeye, yanık bölgesini temiz bir bezle örtmemiz ve yüz on ikiye haber vermemiz gerekmekte. Tıbbi yardım istenmesi önemli. Kulağa yabancı cisim kaçması. Herhangi bir şey kaçan oldu mu kulağına? Ya da bazen kalem sokabiliyoruz, sivri bir şey sokabiliyoruz değil mi? Bunu da istemiyoruz. Diyelim ki kulağımıza bir şey kaçtı.
Böyle bir durumda arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kulak çöpüyle ya da yine sivri bir cisimle oradan çıkartmaya çalışmıyoruz o kaçan cismi. Çünkü neden? Daha çok ileriye gidebilir, daha fazla zarar verebilir kulağımıza. Ya da bazen bebeklerde nohut, mercimek gibi şeyler kaçabiliyor. Yani kendileri sokabiliyorlar. Böyle durumlarda da sıvıyla temas ettirmiyoruz. Çünkü sıvı o bölgede nohutun ya da fasulyenin, mercimeğin şişmesine ve çıkmasını zorlaştırabilir yabancı maddenin. Buna dikkat ediyoruz. Buruna bir şey kaçarsa ne yapıyoruz? Nasıl çıkartmaya çalışalım? Burnumuzu böyle tek hangi tarafa kaçtıysa şöyle tıkayıp sümkürmemiz gerekmekte ve böylelikle çıkartmayı sağlamamız gerekmekte. Göze kaçan şey de eğer toz ve kirpikse o zaman ovuşturalım mı gözümüzü? Ovarak mı çıkartmaya çalışalım yoksa ne yapalım? Almaya çok çalışmayalım, yani çok zarar verebiliriz gözümüze. Bol suyla orayı böyle yıkayalım. Böylelikle o gözdeki toz ya da kirpikse zaten basit bir şeyse çıkmasını sağlayacak. Eğer batıcı bir cisimse kaçan gözümüze o zaman sağlık kuruluşuna, göz polikliniği olan, göz doktoru olan bir hastaneye başvurmamız gerekmekte. Zehirlenmelerde üç yollu oluyor. Mesela sindirim yoluyla zehirlenmeler, tarihi geçmiş şeyleri yemememiz gerekiyor değil mi? Hiç markete gittiğinizde son kullanma tarihine bakıyor musunuz alacağınız yiyeceklerin? Eğer ki bozuk bir şey varsa yemiyoruz. Zehirli mantarlar falan oluyor. Böyle mesela dağda yürüyüşlere çıktık. Mantar çıktı karşımıza. Alıp toplamıyoruz değil mi? Eve gelip onu yapalım, yiyelim olmasın. Çünkü zehirlenebiliriz. Solunum yoluyla zehirlenmeler olabilir. Yine şofbenden, sobalardan, zararlı gazları soluyarak zehirlenebiliriz. Bir de cilt yoluyla ilaçlara vesaire dokunduğumuzda başımıza gelebiliyor zehirlenmeler. Zehirlenme olduğunda başım, yani ne hissederiz? Baş ağrısı olabilir, bulantı olabilir, kusma hissi olabilir değil mi? Mesela sindirim yoluyla zehirlendiğimizde idrarda azalma meydana gelebilir. Eğer solunum yolu ya da cilt yoluyla zehirlendiysek o zaman bilinç bulanıklıklarına kadar gidebiliyor durum. Böyle bir durumda e, ne yapacağız? Eğer sindirim yoluyla zehirlendiysek ağzımızın bol bol suyla yıkamamız gerekmekte. Ondan sonra elimize eğer dokunduysa mümkün olduğunca elimizi yıkamamız gerekmekte. Eğer ki yakıcı bir madde içtiysek, çamaşır suları vesaire, bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer üzerinde herhangi bir şey yazmıyorsa kesinlikle onlara dokunmamamız, içmememiz gerekmekte. E, diyelim ki böyle bir şey oldu. Yakıcı bir maddeyi kesinlikle kusmaya çalışmayacağız, kusturmaya çalışmayacağız. Kardeşimizin de başına gelebilir. Bu yüzden bilinçli olmamız lazım. Çünkü tekrar sindirim yolu işte ağzımıza, solunum yollarımıza bizim zarar verebilir. O yüzden kusturmaya çalışmıyoruz. yüz on ikiyi arıyoruz en kısa zamanda. Eğer solunum yoluyla zehirlenme söz konusuysa, yani zehirli bir gaza maruz kaldıysak hemen mümkün olduğunca o odayı havalandırmamız gerekmekte ve dışarıya çıkıp hava almamız gerekmekte. Eğer ki kötüye gidiyorsak yine yüz on ikiyi arayıp yardım istememiz gerekmekte. Deri yoluyla zehirlendiysek o bölgenin yine yıkanması, temizlenmesi gerekiyor. Temasın kesilmesi gerekiyor ve yine yüz on ikinin eğer kötüye gideceksek şayet e, aranması gerekiyor. Burada aslında e, hepsinden bahsettik. yüz on dört zehir danışma hattı var. Yani biz eğer kötüye gittik, bilinç bulanıklığımız vesaire oluştu, yüz on ikiyi arıyoruz. Aynı zamanda zehirle ilgili bilgi alabilmek için de yüz on dördü sadece zehirlenmelerde arayıp yardım isteyebiliyoruz. Kırık, çıkık, burkulmalardan bahsedeceğim. Evet, bazen düşebiliyoruz, işte zıplarken ters basabiliyoruz. Kırıklar bizim kemiğimizin kırılması aslında. E, sert bir travma, trafik kazası bu tarz durumlarda meydana gelebiliyor. Çocuklarda düşmeler sonucu çok fazla meydana gelebiliyor. Ve bu tarz durumlarda ne oluyor? Şişlik, işte hareket kısıtlılığı, ağrı, morarma gibi durumlar görebiliyorsunuz kolunuzda, bacağınızda neredeyse. İlk yardım olarak da çok fazla hareket ettirmememiz gerekiyor kırılan bölgeyi. Dolayısıyla sağlık ekibine başvurana kadar hareketi kısıtlamamız, eğer ki trafik kazası gibi bir durum söz konusuysa sabitlememiz gerekebiliyor. Bir karton, bir işte sabitleyici bir madde bularak o bölgenin hareketini kısıtlamamamız gerekiyor ki daha fazla zararlanmaya yol açmayalım. Bunun dışında yukarıya doğru kaldırmamız gerekiyor. Buz vesaire uygulayabiliriz ve tabii ki doktora başvurmamız gerekmekte. Burkulmalarda yine mesela top oynarken işte adalelerimize ani bir çarpma meydana gelebiliyor ya da işte trambolinde zıplarken ters basabiliyoruz ve burkulma meydana gelebiliyor. Bunlarda da şişlik görülebiliyor yine, işlev bozuklukları. Çıkık da aynı şekilde, çıkıklarda da eklem yerlerinde bozukluklar meydana gelebiliyor. Böyle hani bilmeyen kişiler işte ben oranın yerine oturtayım işte ya da hani bir bakayım falan diyorlarsa buna kesinlikle izin vermiyoruz. Muhakkak tıbbi yardım istiyoruz ve tıbbi yardım sağlanmasını sağlıyoruz. Bir de kanamalar var. Kanama nedir? Hani bilen var mı? Damarlarımızın içinde dolaşıyor değil mi kanlar? Eğer ki e, damar bütünlüğü bozuluyorsa dışarıya çıkıyor ve kanama olabiliyor. Görülebilir kanamalara dış kanamalar, eğer görmüyorsak iç kanamalar ya da burnumuzdan, kulağımızdan da kanamalar meydana gelebilir. Eğer ki mesela düştük, bacağımızı vurduk ve kanadı. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Hemen basınç uygulamamız gerekiyor o bölgeye ve temiz bir bezle orayı kapatmamız gerekiyor. Daha ciddi bir durum varsa e, o zaman tabii ki yine e, acil destek almamız gerekiyor. Eğer iç kanamamız varsa, yani bir trafik kazası geçirdik, daha ciddi bir şey var. O zaman zaten böyle kendimizi kötü hissederiz. Böyle durumlarda bacaklarımızı yukarıya doğru kaldırıp dinlenmemiz gerekmekte ve hemen tıbbi destek almamız gerekmekte. Bir de burnumuz kanayabilir. Bazen çarpmalardan, bazen çok sıcak havalarda meydana gelebilir bu durum. Burnumuz kanadığında ne yapabiliriz? Hiç burnu kanayan oldu mu? En doğru yapmamız gereken burnumuzun kanatlarından buradan tutup aşağıya doğru böyle basınç yapmamız gerekiyor. Çok fazla kanıyorsa belki buz da koyabiliriz oraya kanamayı durdurması için ve başımızı aşağıya doğru, yukarıya doğru kesinlikle kaldırmamamız gerekiyor, tamam mı? Eğer ki kulağımız kanıyorsa ne yapmalıyız? Kafamızı aksi yöne kesinlikle çevirmememiz gerekiyor. Kanayan bölgeyi kapatıp aşağıya doğru kafamızı kanayan bölgeye doğru koymamız gerekiyor. Ciddi bir durumda olabilir kulak kanamaları, beyin kanaması vesaire de oluşabilir eğer ciddi bir travma aldıysanız. O yüzden muhakkak doktora da başvurmanız gerekmekte. Hayvan ısırmalarında, sokmalarında da Eğer böyle bir şey başımıza geldiyse hemen o bölgeye akan suyla temizlememiz gerekiyor. Yani mesela bir arı soktu ya da işte ne bileyim zehirli bir şey ısırdı bizi. O zaman o bölgeyi yıkamamız gerekiyor. Temiz bir bezle kapatmamız gerekiyor. Kanama varsa tampon yapıp yine kanamanın durdurulmasını, yani o bölgeye basınç uygulamamız gerekmekte. Eğer ki ısırılan organ kolumuzsa, bacağımızsa hareketsiz bırakmamız gerekmekte. Ve son olarak da gereğine göre, burada da tabii tıbbi yardım alarak tetanoz ya da kuduz aşısını olmamız gerekmekte.